Merhaba dostlar. Bugün sizlere içerik üretiminde adeta hayat kurtaran bir eklentiden bahsedeceğim. Brevidy ve Brevidy Media ile sizi tanıştırmak istiyorum. Özellikle Premiere Pro kullananlar <laughs> buraya dikkat. Otomatik Türkçe altyazı özelliği Premiere Pro'ya hala gelmedi. Ama Brevidy sayesinde artık buna ihtiyacınız yok. Ama tabii Brevidy'nin özellikleri sadece altyazıyla bitmiyor. O kadar güzel özellikleri ve sizin edit sürenizi o kadar kolaylaştıran özellikler var ki o <laughs> zaman bunları bir beraber inceleyelim. Bu videonun sonunda Brevidy'yi bilgisayarına yüklemek için can atacaksın. Öncelikle arkadaşlar açıklama kısmında size sitenin linkini bırakıyorum. Bu link üzerinden gidip siteye kayıt olabilirsiniz. Brevidy bir eklenti arkadaşlar. Bunu Premiere Pro'ya ekliyorsunuz ve bu eklenti sayesinde işinizi kolaylaştıracak bazı eklentileri kullanabiliyorsunuz. Özellikle otomatik Türkçe altyazı desteği olması bizim için bunu harika bir program haline getiriyor. Şimdi şöyle düşünün. YouTube videosu çektiniz. TikTok, Instagram vesaire bir tane video çektiniz ama altyazı yok. Ama en önemlisi de Türkçe altyazı hiç yok. İşte bu noktada Brevidy sizin yerinize tüm videonuzu transkript ediyor, doksan dokuzdan fazla dilde otomatik altyazı çıkartıyor ve üzerine emojiler, animasyonlu yazılar, renkli vurgu efektleri gibi görsel katmanlar ekliyor. Videonun ruhuna uygun emojileri otomatik bir şekilde ekliyor. Kelime vurguları, zıplayan yazılar, fade in out geçişler hepsi sadece bir tıklama ile geliyor. İsterseniz sadece bir sahneye emoji veya animasyon ekleyin, İsterseniz de tüm videoya dinamik bir kurgu uygulayın. Ve bu eklenti sadece altyazı oluşturmuyor. Aynı zamanda transkripsiyon çıkartıyor. Bunun dışında sadece Türkçe altyazıdan bahsetmiyorum. doksan dokuz dilden fazla bir sürü dilde altyazılar oluşturabilirsiniz. İşte Japoncasından Arapçasına, Fransızcadan İngilizcesine ne istersen her şeyi tek tık ile oluşturabilirsin. Bu da demek oluyor ki daha az iş yükü ve zamandan kazanma. Bir de burada AutoCAD diye bir özellik var. Sizin video boşluklarınızı otomatik bir şekilde silebiliyor. Bunun dışında da size otomatik bir kurgu çıkartıyor. Örnek bir tane uzun videoyu buraya bazı AutoCAD'de bazı özellikler ekleyerek sizin için bir kurgu haline dönüştürüyor. B-roller ekliyor vesaire vesaire. Oraya da birazdan değineceğim. Şimdi Brevidy Medya tarafına geçelim. Burada işler sadece altyazı ve AutoCAD'le de bitmiyor. Çünkü Brevidy Medya tarafında inanılmaz bazı özellikler var. Brevidy Media ile kurgunuza istediğiniz bir görseli, bir videoyu falan başka bir siteye gidip indirmek yerine direkt Brevidy Media içerisinden bu videoyu timeline'ımıza yükleyebiliriz. Hiç keyframe'lerle uğraşmadan buradan direkt bunları uygulayabilirim. Ve bunu sadece tek tık ile yapıyoruz. Hiçbir şekilde başka bir işlem uygulamıyoruz.
En güzeli de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hem Brevidy hem de Brevidy Media'yı yedi gün boyunca tamamen ücretsiz deneyebilirsiniz. Şimdi de kurulumun ne kadar kolay ve basit olduğunu sizlere göstereceğim. Brevidy sitesine girmek için alt tarafta açıklama kısmında size bir tane link bırakıyorum. O linke tıklayıp Brevidy'ye gidin ve oraya kayıt olun. Sonra dashboard'dan da programı nasıl kurabileceğinizi burada gösteriyor zaten. Programın bir versiyonunu indiriyorsunuz kayıt olduktan sonra, işte en son versiyonu indirdik ve Installer Z X P dosyasını Installer Z X P programıyla bu dosyayı bilgisayarımıza açacağız ve indirdiğiniz Brevidy Z X P dosyasını buraya sürükleyip bırakmanız yeterli ve eklenti artık eklenmiş oldu. Ve Premiere Pro'yu açtıktan sonra yukarıda Windows kısmından burada eklentiler bölümü var ve buradan Brevidy ve Brevidy Media'ya ulaşabiliyoruz. Şimdi biz buradan Brevidy'ye tıklayalım ve işlemlerimize devam edelim. Ve burada ben neler kullanabiliyorum? AutoCut'i kullanabiliyorum arkadaşlar. AutoCut özelliğini kullanmak için videonuzun sekiz dakikadan uzun olması gerekiyor. Şurada on iki dakikalık bir tane videom var. Bunu tamam dedim ve ben bu videoyu Brevidy'ye tekrar dönüyorum. Extension'dan Brevidy'yi açtım. AutoCut özelliğini kullanacağım. Bakalım bu özelliği nasıl kullanabiliyoruz. Buradan Aspect Ratio'yu ayarlayabilirsiniz. Şuraya Layout diyor. Biz bunu fill olarak da ayarlayabiliriz. Caption Preset diyor. Burada bir tane preset seçeceğiz. Biz demin şunu seçmiştik. Şuna bastık. Transkriptimizi bu şekilde auto detect'e bırakıyorum ve Actions'ıma da Remove Silence diyor. Şu aradaki boşlukları silmesini istiyorum örnek. Şuradan bunları sildim ve ben ne yapayım? Bu videomu aslında böyle biraz sekiz dakikaya kadar da kısaltayım. Videom sekiz dakikalık olmuş oldu. Tamamen onun istediği dakikaya çevirdim videomu. Remove Silence'da şurada ayarlamalarımızı yapabiliriz. Ben bunu kendi ayarlamaları olarak bırakıyorum. Emoji yükle diyorum. Klipler yükle diyorum ve highlight'ı oluştur diyorum yazılarım için ve şu şekilde oluştur diyorum ve işlemimize başladı. Bakalım sonuç olarak ne elde edeceğiz AutoCut özelliğiyle. Auto Caption ile şu şekilde videomu oluşturdum. Uzun sekiz dakikalık bir videomu nereye yaptım? iki dakikalık bir tane videoya kırpmış oldu. Şimdi şu şekilde videomu başlatıyorum.
Bunu videonun konusuna geçtiğimizde sizlere göstereceğim. Çok sıkmak istemiyorum şu an. Ve aşağı doğru gidelim. Stock Media
Harika bir şekilde oluşturmuş bence.
ve aşağı doğru gidelim. Stock Media Click Away diyor.
Aşağı doğru dedim. Aşağı oku gelmiş orada.
Arkadaşlar burada bu özelliğimizde normalde biz ne yapıyoruz? Bir internet sitesine giriyoruz.
İnternet sitesi diyorum. Hemen internet emojisi gelmiş oraya.
Bir şey, bir görsel yükleyeceğim örnek veya bir tane stok görsel kullanacağım. Bir tane stok
Stok görsel dedim ve burada da işte e, bu şekilde bir emoji getirmiş oldu. Cidden harika çalışan bir sistem. Otomatik bir şekilde bizlere bunu oluşturdu AutoCut'te. Bu şekilde uzun videolarınızdan bir sürü short videosu çıkartabilirsiniz. Şimdi bunun altında da captions var, yani altyazılar. Biz buraya captions'a tıkladığımızda burada bir tane altyazı oluşturabiliyorum. Şurada caption style'ım var. Ben burada caption style'larıma tıkladığımda burada kaydedilmiş, trending, bir de default style'larım var arkadaşlar. Buradan bir sürü tekste ulaşabiliyorsunuz. Buradaki bir sürü teksti kullanabiliyorsunuz. Trend textlere şöyle tıklıyorum ve burada bir sürü text görebiliyorsunuz. Şunu seçtim. Yazı stili seçtim. Altında da transkripsiyon bölümü var arkadaşlar. Buradan ne yapıyorsunuz? Model olarak burada kesin diyor. Altyazınızı falan çok dikkatli bir şekilde oluşturacaktır ve burada hızlı bir şekilde seç diyorsun ve hızlı bir şekilde oluşturacaktır. Biz şurada bunu kullanacağız. Altımızda bize ne diyor? Auto detect. Ben şu an Türkçe konuşuyorum. Beni otomatik bir şekilde hangi dili konuştuğumu algılayacak ve onun alt Yazısını bize oluşturacak ama bu işlemi seçmezseniz alt tarafta size diller çıkıyor. Buradan istediğiniz bir dili seçebilirsiniz. Örnek ben şu an Türkçe konuşuyorum. Aşağı doğru indim. Burada Türkçeyi buldum. Türkçe seçtim ve benim Türkçe konuştuğumu bildiği için artık Türkçe bir şekilde konuşmamı altyazıya dökecektir. Öncelikle bu şekilde bir altyazı oluşturalım. Bakalım nasıl olacak. Bastım ve dosyamı oluştur dedim ve otomatik bir şekilde altyazımı oluşturmaya başladı. Nasıl çalışıyor?
Bu tarz uygulamalara para vermene gerek kalmadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Add Transcription'a geldim ve şuradan yeni bir tane altyazı oluşturacağım. Auto Detect dediğimde bunu güzel bir şekilde bulduğunu gördük arkadaşlar. Altına da şu dile çevir diyorum. Hangi dile çevrilmesini istiyorum? Mesela İngilizce ve burada bir sürü dil var bu şekilde aşağı doğru gittiğinizde yine bir sürü dile ulaşıyorsunuz. Ben yine İngilizce çevir diyeceğim. Şuradan İngilizce çevir dedim ve bunu oluştur dedim. Ve evet, altyazılarımız hazırlandı şu an arkadaşlar. Bir şöyle bakalım.
Artık bu tarz uygulamalara para vermene gerek kalmadı.
Evet, altyazılarımız harika bir şekilde yine gelmiş oldu.
Kullanmak istediğin programı yaz ve bu
Bunu dediğim gibi istediğiniz herhangi bir dile çevirebilirsiniz. Örnek arkadaşlar, ben yazımın içerisinde bir yere şu birinci eklediğim gibi şuraya mesela para emojisini eklemek istiyorum. Şurada da alt tarafta mesela ne diyelim, site diyor burada. Mesela şu siteye tıkladım. Şuraya çektim. Şu kutucuğun içerisine geldiğimde buna tıklıyorum ve Brevidy Media'ya geçiş yapmış oluyorum ve ben Brevidy Media sayesinde buraya bir tane görsel ekleyebilirim. Brevidy Media içerisinde bir sürü şey var arkadaşlar. Buradan stok videoları indirebiliyoruz. Pexel ve Pixabay sitelerini sunmuş. Buradan gifler indirebiliyoruz, resimler indirebiliyoruz, emojiler ve müzikler indirebiliyoruz. Ben buraya ne dedik? Site dedik orada, web dedik ve şuradan webde şu geldi. Mesela ben site olan yere şu emojiyi ekleyebilirim. Devam et dedim. Position'ını soruyor bana. Ben şurada basic'ten caption relative diyelim. Şu birincisini seçiyorum ve bu emoji nasıl bir şekilde introsu, girişi nasıl olacak? Slide down fast diyelim. Çıkışa da yine slide'a geldim. Buradan çıksın ve ortasında da nasıl bir hareketle duracak? Mesela şuradan shake'e geldim ve şunu seçtim ve bu şekilde insert et dedim. Şuraya bu özellik geldi.
Çıkan bu siteye tıkla.
Site dediğinde şurada emojinin geldiğini gördünüz arkadaşlar. Bana küçük kaldığı için şu an mesela siz bunu daha farklı ayarlayabilirsiniz. Ben e, altyazıya entegre olmasını söylediğim için ama yine de küçük kaldığı için ben bunu ne yapabilirim? Şuradan property bölümüne geldim. Örnek şunun property'sini değiştireceğim. Şurada scale'i yirmi yedi diyor. Ben bunun scale'ini büyüttüğümde bu altyazıyla beraber şu şekilde gelecektir.
Ve karşına çıkan bu siteye tıkla. Bu siteye tıkla.
Şurada fark ettiyseniz hiçbir şekilde keyframe falan girmedim. Yani oradan gelsin buradan çıksın biliyorsunuz. Bunu mesela buraya tıkladığımda ben buraya efekt kontrole geldiğimde şuraya keyframe'ler bırakmalıyım. Bak mesela o otomatik bir şekilde position'ı falan transform'la kendisi otomatik bir şekilde halletti. Bakın, bakın görebiliyorsunuz şekilde. Benim bu keyframe'leri ne yapmam gerekiyordu? Ben bunları position'larını falan gelip gitmelerini benim vermem gerekiyordu. Ama gördüğünüz gibi orada tek bir tık tıklayarak bunları halletmiş oldum. Ve bunları ben daha sonradan bir preset olarak da kayıt edebilirim. Mesela şu emoji için kullandığım özellikleri tekrardan kullanmamak için bunu kayıt edebilirim. Bunun dışında arkadaşlar şurada bu altyazı bölümünde sizlere göstermek istediğim bir şey daha var. Buradan Highlight tool'ları otomatik bir şekilde yapay zekaya ekletebiliriz veya kendimiz bu şekilde altyazılar arasında gezinerek ekleyebiliriz. Mesela şurada Google diyorum. Bunu önemli şey olarak işaretlediğimde Google'u mesela sarı renge dönüştürdü. Bir stillerini de buradan değiştirebiliyorsunuz. İşte önemli olan konuları sarı renge dönüştür dedik veya bunu yeşil yapabiliriz diye işaretleyebiliriz. Bunun dışında bunu preset olarak kaydedebiliyoruz. Buradan medya tool'larımız var. Yapay zeka sayesinde ekleyebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda işte buraya uygun emojileri bulmasını istiyorum. Şuraya geldim. Google'dan veya işte fark etmez hangi emoji olursa olsun bana emojileri bulup eklemesini istiyorum. Emojilerimi nereye ekleyecek? Caption'a, altyazıya gelebilir. Neresine gelsin işte diyorsun altyazını. Below caption'ı seçelim mesela, buraya gelsin ve oluştur diyelim. Evet, bakın benim için mesela şuraya para emojisini getirdi. Şuraya büyüteç, şuraya işte hediye emojisi vesaire. Buraya otomatik bazı emojiler oluşturdu. Bunun dışında yine nereye geliyoruz? Extension'dan Brevidy Media Browser'a geliyorum ve buradan Media Browser'dan sizlere az önce de bahsettiğim gibi yine videoları, Pixel, Pixabay'den GIF'leri, resimleri, emojileri, müzikleri falan ekleyebiliyorsunuz ve bunları harika bir şekilde B-roll eklemek için de kullanabilirsiniz. Örnek ben şu şekilde bilgisayarla ilgili stok videolar geliyor. Ben buradan istediğim stok videoyu videomda kullanmak istiyorum. Evet, ben mesela şuradaki videoyu beğendim. Buna tıkladım ve devam et diyorum. Bu videoyu ne yapacağım? Bilgisayarıma indireceğim. Geliş gidişlerini diyor. Nasıl gelsin, nereye gelsin, merkeze mi gelsin falan. Ben screen fit diyorum ve burada full screen olarak ayarlayacağım bunu. Bir B-roll sahnesi olarak kullanacağım. Hiçbir şekilde giriş çıkış eklemeden direkt insert diyorum ve direkt bu B-roll'ün gelmesini istiyorum. Ben bunun insert dedim ve bunu benim timeline'ıma getirmiş oldum. Ben hiçbir şekilde bir internet sitesine girmedim. Orada bir şey arayıp bunu indirmedim. Bunu indirip dosyalarımda <laughs> bulmadım. Bunu dosyalarımda bulup Premiere Pro'ya aktarmadım. İşte oraya aktarıp büyüklük değerini falan ayarlamadım. Hiçbir şeyi ayarlamadan direkt benim timeline'ıma geldi. Şurada benim B-roll'üm var ve ben bunu istediğim bir bölgeye taşıyorum ve burada çıkmasını istiyorum.
Google'a alternatif to yaz ve karşına tıkla ve buraya ücretsiz Google'a alternatif to yaz ve karşına çıkan bu site.
Geldim. Harika bir yere oturdu, yani otomatik bir şekilde gönderdim. Müthiş bir yere oturdu. Tam da internet sitesinden bir şey yazmasını söylüyorum ve B-roll'üm burada. Sonra dilerseniz bunu istediğiniz bir şekilde düzenlersiniz. Burada şey var bir de. Ben bunu Brevidy Media'dan şuradan giriş çıkışlarını da ayarlayabilirdim. İşte nasıl gelsin, nasıl gitsin olayını da ayarlayabilirdim ve buradan istediğiniz bir şekilde Basic, Screen Fit veya Captions'a direkt altyazılara entegre edebiliyorsunuz bunu. Oraya küçük bir şekilde gelecektir mesela. Biz bunu ya bilmiyorum, benim için cidden güzel bir durum bu ve bunu ben müthiş bir şekilde kullanabilirim. Mesela tıkladım, tekrardan ne yapmak istiyorum? Bir tane resim isteyeceğim mesela. Ne diyelim? Telefon dedim. Nereden? Ben Pixabay'den bulmanı istiyorum diyorum. Pixabay'den bana şunları buluyor. Yine tıkladım ve buna de devam et dediğimde timeline'ıma yükleyebilirim arkadaşlar. Buradan yine aynı şekilde emojilere veya audio geliyorsunuz. Buradan audioları kullanabiliyorsunuz. Mesela şuraya YouTube diyelim, bakalım neler çıkaracak. Buna tıkladım ve bunu ekle diyorum. Ekleyeceğim. Bunun giriş çıkışlarını ayarlayacağım. Şuradan üç D olarak ayarlayayım. Şuna geldim, şu şekilde dedim. Şuradan da şöyle dediğimde bunu nereye? Merkeze eklesin. Insert dedim ve bunu da şuraya eklemiş oldu. Şu şekilde göstereceğim hemen size. Ne yapmış oldu? Animasyonumuz gelmiş oldu.
Alternatif iki yaz ve karşı
Bunu sonra dilerseniz arkadaki green screen'i ne yapabiliyoruz? Kaldırabiliyoruz tabii ki de. Yani şuradan efektlerden şunu şuraya attım ve şunun arka planını kaldıracağım. Şöyle şuraya tıkladım. Bunu arka planını kaldırmış oldum. Mesela şunun scale'ini biraz daha büyüteyim. Örnek şu şekilde şuraya gelmiş olsun. Şuradan bu şekilde bunu ne yapabiliyoruz?
Alternatif iki yaz ve karşına çıkan bu siteye ve buraya ücretsiz olarak.
Bakın harika bir şekilde geldi ve gitti. Bunları Premiere'de uğraşıyoruz. Bunları yapmak için uğraşıyoruz. Edit yapanlar bunu biliyordur. Bunları yapmak için keyframe'leri falan kullanıyoruz ve bunlar için uğraşıyoruz. Bunları tek tık ile gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda Brevidy ve Brevidy Medya'yı tanıtmış oldum. Size verdiğim açıklama kısmındaki linkten siteye gidiyorsunuz ve oraya kayıt olduğunuzda yedi gün boyunca eklentiyi ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayalım. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.